Henüz İslam'ın nur ışığı yeni yeni süzülmeye başlıyordu. İkinci Akabe biatına katılan Ebu'l-Yeser radıyallahu anh nasipli ruhlardan biri olacaktı. Ebu'l-Yeser radıyallahu anh ensardandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bütün savaşlara iştirak etti. Hadi gelin beraber bu mübarek sahabeyi daha derinden tanıyalım. Ebu'l-Yeser radıyallahu anh Bedir Savaşı'nda çok büyük kahramanlıklar gösterdi. Öyle ki müşriklere kan kusturuyordu.
O zamanlarda müşriklerin safında bulunan Hazreti Abbas'la savaş meydanında karşılaştılar. Kendisine hamle yapıp
onu öldürmedi çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcasının öldürülmesini yasaklamıştı. Resulullah seni öldürmeyi bize yasakladı dedi. Hazreti Abbas da bu onun akraba hakkını ilk gözetmesi değildir mukabelesinde bulundu. Daha sonra Ebu'l-Yeser radıyallahu anh, Abbas radıyallahu anh'ı esir aldı ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirdi. Aslında Ebu'l-Yeser radıyallahu anh zayıf, kısa boyluydu. Hazreti Abbas ise çok güçlü ve kuvvetliydi. Böyle biri tarafından esir edildiği için mahcubiyet duyuyordu. Peygamberimize, "Ya Resulullah, vallahi beni bu adam esir etmedi. Beni insanların en güzel yüzlüsü, başının saçı iki tarafa ayrılmış, mor bir ata binmiş, bunların içerisinde görmediğim birisi esir etti." Bu açıklama üzerine Ebu'l-Yeser radıyallahu anh onu tasdik etti. "Ya Resulullah, onu esir ederken hiç görmediğim bir zat bana yardımda bulundu. Onun şekli şöyle şöyleydi" dedi. Bunun üzerine iki cihan güneşi, "Sen onu esir alırken şerefli bir melek sana yardım etmiştir" buyurdu. Ebu'l-Yeser'in radıyallahu anh Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanında ayrı bir yeri vardı. Bir defasında onun için "Ya Rab, ona uzun ömür ihsan eyle" diye dua etmişti. Ebu'l-Yeser radıyallahu anh bu duanın bereketiyle uzun müddet yaşadı. Ebu'l-Yeser radıyallahu anh sıkıntı içerisinde olanlara yardım etmekten çokça memnun olurdu. İmkanı varsa alacağından vazgeçer, bağışlardı. İmkanı yoksa da alacağını tehir ederdi. Bu hususta Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet ederdi. Hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde arşın gölgesinde gölgelenmek kimi sevindirirse, borçluya mühlet versin veya alacağından vazgeçsin. Ebu'l-Yeser radıyallahu anh namazlarını son derece huşu içinde kılardı. Bütün şartlarına riayet ederdi. Başkalarına da böyle yapmalarını tavsiyesinde bulunurdu. Bununla ilgili olarak da Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet ederdi. Bazılarınız namazlarını tam olarak eda ediyorlar. Fakat bir kısmınız namazını yarı, kiminiz üçte bir, kiminiz de dörtte bir eda ediyor.
Ebu'l-Yeser radıyallahu anh halim selim birisiydi. Yufka yürekliydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte geçen günlerini hatırladıkça ona duyduğu muhabbetten ağlardı. Sebebi sorulduğunda da sona kaldım derdi. Hicretin 55. senesinde Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ebu'l-Yeser'in radıyallahu anh Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ettiği bir hadisin meali şöyledir. Allah'ım yıkılmaktan, düşmekten, suda boğulmaktan, bunaklık derecesindeki ihtiyarlıktan sana sığınırım. Ölürken şeytanın beni aldatmasından, senin yoluna sırt çevirmiş ve zehirli hayvanlar tarafından sokulmuş olarak ölmekten sana sığınırım. Allah azimuşşan, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem Refik-i Alâ'ya ulaştırsın. Allah Celle Celaluhu Ebu'l-Yeser radıyallahu anh'tan razı olsun.